Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Selam.
Size keyifli seyirler diliyorum. Bu sefer gerçekten keyifli seyirler diliyorum. Çok güzel bir yerdeyiz. Efsane bir yerde. Artık çanaklar mı, sunaklar mı, oymalar mı, göz, gö, göz başka neydi? Ee...
Bağırsak, kalp,
<laughs> Burnu şey olmuş, is olmuş.
aort atar damarı.
Ya of, ciddi olalım lütfen. Bak arkadaşlar biraz gıcık oluyor. Siz dalga geçiyorsunuz ya, yani biz bu işi ciddi yapmıyoruz zaten. Gelip burada kazım olaylarını yapmıyoruz.
Bildiğimizden değil.
Biz sadece çekim yapabiliyoruz. Biz hiçbir şey, olay neyi biliyor musunuz bir de? Bulan biziz. O kadar çok yerler buluyoruz ki. Hani kimse, hiçbir bu işi yapanlar böyle yerleri gösteremiyor. Ama işin kötü yanı ne? Biz hiçbir fikrimiz yok, bilgimiz yok. Böyle saf salak geziyoruz gibi bir şey oluyor değil mi?
Siz söylüyorsunuz, biz de onaylıyoruz.
<laughs> Ama olsun bak, bunları bulmak da önemli. Çekim bizden.
Ama sizden bayağı şey öğrendik, değil mi?
Çok şey öğrendik canım.
Çok şey öğrendik, her şey zaten.
Çekim bizden, yorumlar sizden. Sizleri seviyoruz, bizimle kalın.
Ben bu ben buraya doğal diyorum.
Şimdi
İlk önce doğal olan yer.
tamam, ondan sonra kaplumbağa. Ee, yok, önce sunaklara gideceğiz. Ondan sonra kaplumbağaya gideceğiz.
Evet, arka tarafımız sunak dolu.
Çok güzel.
Çok acayip.
Ama çok var yani. Bilmiyorum, on tane falan. Muhtemelen vardır.
Ama onlar devasa, onlar gerçekten oyma ve sunak.
Efsane bir yer çünkü. Bu, bu yapaymış arkadaşlar. Tuncay öyle söyledi.
Yani burası yapay.
Buradan başlayacağız. Ben size fikirlerinizi merak ediyorum. Lütfen benim yüzümü kara çıkartmayın. Doğal mual demeyin. Tuncay doğal diyor çünkü.
Mecburen diyecekler.
Demeyecekler.
Şöyle bir tutayım.
Böyle, hayır bir saniye bir saniye. O, o büyüklükteki bir yere şunu bir koyalım bakalım ne kadar gidiyormuş.
Evet.
Bak ha, bu bir kere oyulmuş yani. Allah aşkına bu kadar yapay mı olur ya?
Olur hayatım.
Ya olmaz. Burası, burası, burası böyle bir yer.
Olur.
Yok ben göstereceğim, sen göstermiyorsun.
Allah. Hatta yapayın kralı.
Çünkü diyorsun ki şimdi ben rezil olacağım. Yapayın kralıymış.
Bakın.
Bence bak şu bir kere yüz yuvarlak. Bak şurası. Bak şurası yüz yuvarlak. Bunlar mucizdir bak, görüyor musun?
Değil hayatım.
Murç aşkım.
Değil hayatım.
Şunları bilemeyeceğim ama bence buralara herhalde hediyeleri koymuşlar. Millet bu hediyeleri toplamış ama çok hediye var.
Bak burada o kadar doğal ki.
<laughs>
Kuş yuva yapmış yani. O kadar doğal yani.
Tabii tabii. <laughs> Kuş yapaya yuva yapamıyor.
Vallahi yuva yapmış.
Tamam, kuş yapaya yuva yapamıyor mu? Bakın bu şekilde buralar. Böyle yavaşça çekim yapalım. Çok sıkmayalım arkadaşları çünkü göstereceğimiz yerler daha güzel.
Çok çok güzel. Şuraya gelelim. Şurada ben bir şey görmüştüm. Ha. Bak. Yapay diyor arkadaşlar. Bu taş yalnız buradan kopmuş.
Bak bu taş şu te, şuradan kopmuş böyle.
Ama bakın şurada bir şeyler oluşmuş.
Hayatım bunlar yukarısının delikleri var ya.
Bak şurayı gösterdin mi?
Onun
Şu üçgeni. Bak burada böyle bir üçgen var. Bak burada da var. Bak bir de benim dikkatimi çeken yeri göstereceğim. Hemen geldim. Arkadaşlar. Şimdi ben böyle yaparken küp çıkıyor inşallah. Buralara daha yeni açıyoruz bakalım. Birlikte bulalım.
gimbal'ı gimbal girmiyor oraya.
Birlikte küp bulalım.
Açma, toz yapma. Şimdi doğal olan yeri bir toz yapma hayatım.
Hayır. Ne doğalı ya. Baksana baca gibi.
Yani doğal açtım.
Bakayım yukarıya ne kadar gidiyor.
Bir şeysin.
Evet. Şuraya, şurayı iyice gösterir misin?
Gimbal inmiyor hayatım. Bu kadar inebiliyor.
Ne inmiyormuş? İlerle bakalım.
Aşağı düşüyor. Yukarı kaldıramıyorum ki gimbal'ı.
Ha, tamam. Onda bir sorun oldu zaten.
Boşuna doğal olan yerle beni uğraştırıyor. Gerçek sunakları bıraktım yukarıya.
Tamam. Tamam tamam. Oralara gidelim. Şimdi bir yer daha var. Arkadaşlar gerçekten Tuncay'la bu konuda çok tartışıyoruz. Ciddi tartışıyoruz.
Bizim bebek yoruldu.
Gel hayatım. Seninle tartıştığım noktayı göstereceğim.
Evet.
Bakın arkadaşlar şöyle bir kurdele gibi bir şey. Şöyle bir kalp oluşmuş. Bakın şurada bir kuş. Kuşun gözü. Yani ben öyle görüyorum yani.
Ben nasıl görüyorum bakın.
Bakın şurada da bir şey var böyle. Tam bu kaya çatlamış bak. Buraya okeyiz. Ama bu değil. Bak şurada da sanki bir şey var. Bak çatlak yerlerden bahsetmiyorum. Kesinlikle bu ev yapımı.
Bana göre de bakın. on numara diyor, bir yalan diyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen yorum yapın.
Abi doğal doğal bu.
Lütfen. Ben bununla bayağı bir dalga
Şimdi doğal olmayan yerlere gidiyoruz hayatım. Sana göstereceğim.
ben bayağı bir dalga geçeceğim seninle.
Doğal olmayan yerleri göstereceğim sana.
Geç hayatım. Seni önden alayım.
Sen gel bir. Evet.
Evet. Bunlar. Bunlara da doğal diyecek de hadi artık.
Yok bunlar doğal demiyorum hayatım. İşte doğal olmayan yer.
Bu da onun yanı.
Büyüklüğe bakın. Bu kadar.
Bir tane değil ama.
Evet. Şöyle.
Bundan bir yedi sekiz tane var değil mi?
Buradan buraya. Buradan da aşağı böyle iniyor.
Aşkım şu yanında kaya gösterir misin? Bak onda da bir eklentiler var.
Eklentiyi bilmem hayatım da.
Bak, onu göstersen sadece. Şimdi
Bunu diyor.
onda bir eklenti var. Çizilmiş, asılmış. Hemen onu mihraba git.
Hayır hayatım. Bak.
Ha. Buraya mı peki? Hemen açalım.
Çam pürçekleri hemen belli etmiş.
Temizle.
Hmm.
Yalnız e, doğal dediği kayanın, bak o kayayı gösterir misin, doğal kayayı? Şu arkadaşlar doğal kaya bakın.
Doğal dediğim şunun altıydı arkadaşlar şöyle.
Şu kaya. Bunun altıydı çektiğimiz. Bunlar da burada. Lütfen yorumlayın lütfen. Bilenler ama bilmeyenler değil.
Burası da bakın şöyle indirmişler burayı.
Burada bir kaya. Ama burada böyle bayağı büyük kayalar var. Şurayı gösterir misin? İndiği yeri. Şu şekilde.
İndiği yer buraya iniyor.
Evet, şimdi gelelim şuradaki sunağa.
Ama bak bu buraya iniyor.
Evet.
Buradan
Aşağı inme, şuradaki sunağı gösterelim.
bir saniye. Hangisini?
Burada var.
Tamam, oraya sonra döneceğim.
Tamam, buraya da sonra git oraya. Şunları gösterelim. Bakın çift katlı sunak.
Evet, onun karşısında. Hı hı.
Şurası var. Bunlar ne arkadaşlar? Bu kadar çok sunak bir arada. Oymalar. Bir oyma şurası.
Sade yani belirli bir alanda var bu.
Şöyle bir evet.
Bakın burası da görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Burası da aşağı doğru kanal gibi vermiş.
Sen şeye bak da. Bunda burada var.
Şurada iki tane. Bunun burada böyle bir
Şunun altındaydı değil mi? Bunun altında. Evet. Eğilebilecek misin altına? İstersen şu feneri bir çıkarayım senden. Fener bende mi?
bir saniye hayatım bakın. Bir saniye. Burası da
Dikkat et, kayıyorsun.
bu şekilde. Büyüklüğe bakın. Neredeyse otuz santim. Bu kadar derin.
Ben onu göremedim biliyor musun?
Sen görmedin burayı da hayatım.
Evet.
Burası da çok derin bir oyma mı sunak, sunak mı artık?
Hayır.
Bir de üç tane bu böyle.
Hayır oğlum.
Bir de burada var. Burayı, burası da aşağı doğru vermiş böyle.
Evet.
Aşkım onun üstünde de mi vardı?
Bir saniye. Hepsi hepsi bunun altına vermiş. Yani şu şurası neyse artık. Yeşilimsi yosun gibi bir şey olmuş burada.
Onun üstünde de mi var?
Neyin?
Kayanın üstünde.
Yok hayatım.
Ha aşkım şu karşıdaki kayanın kilidini gösterir mi?
Kayanın kilidi mi? Heh, burada da vardı bak.
Vardı diyor.
Sen görmedin. Evet.
Ben görmedim ama sen görmüşsün.
Ben de görmedim.
Büyük değil.
Bakın.
O nereye vermiş?
O da aynı yere, o da aşağı. Hepsi aynı aşağı iniyor bunların.
Peki şu karşıya gösterir misin? Bu çatlama gibi bir kaya üçgen yerleştirmişler gibi. Oraya da git bir bak, bak istersen. Oraya bakmadın sen.
Buraya mı?
Evet, oraya bir gir bak. Oraya kayayı bir çek.
Hayatım girecek yer yok.
Bak şu aradaki
Bak burası. Şurada şöyle bir yer var. Ama bakın bu kadar tehlikeli. Oynuyor.
aa, boşluk sesi geliyor.
Hayır, kocaman kayaların arasına sıkışmış bir tane kaya oynuyor. Bastığım an oynuyor.
<laughs> Aşağıya birlikte belki altınların içine düşebilirsin. Altın odasına.
Yani buradaki oymalar hepsi aşağı.
O riske değer bence. <laughs> Aşkım, o riske değer bence.
Ama kalsın kalsın boşver.
<laughs>
Buradakiler de hepsi aynı yere. Onlar da buraya bakıyor.
Düşmediğimiz sürece böyle çekim yapacağız. Düşmemiz lazım.
Bak. Şöyle hop.
Şimdi sen o tarafa gidecektin. İstersen onu bana ver.
Az önce bunu göstermiştik burada.
Evet, o da onun yanında.
Bu kadar.
Arasında bir üç metre var değil mi? bir, iki metre.
Evet.
iki buçuk metre var.
Yani şöyle.
Şimdi devam edelim. Şu kayada bir şeyler vardı. Aşkım istersen onu bana ver.
Gerek yok.
Varken.
Gerek yok. Ben ayağımı şöyle attım mı aşağı indim mi olur.
Kayma.
Bakın.
Oranın neresi olduğunu da göster ama bak.
Bir saniye.
Oo. O da mı oluşmuş şekerim?
Örümcek ağları olmuş. Burası da şöyle aşağı doğru iniyor. Pürçekler çok fazla burada.
Şekerim şimdi nereye gösteriyor?
Nasıl?
O şey yeri gösteriyor. Az önce ilk çekim yaptığımız yeri.
Evet. İlk çekim yaptığımız yer şunun içiydi.
O kayanın yanı.
Benim doğal dediğim olan delik gibi yerleri.
O da burada.
Ama bunlar kocaman kaya falan. Oluşmamış bunlar. Yapılmış sonradan. Bir de bunun burasında var bir tane.
Bakalım kim çözebilecek?
Unuttuğun yerleri de artık bulabilirsen. Buradan devam et. Orada da vardı herhalde.
Orası hayatım ya aşağıda aşağıda ama yukarıda çok güzel yer var.
Tamam, oraya gidelim. Ama aşağıdakini çekmeyeceğim mi? Çok güzel. Yani. Çok mu aşağıda? Tehlikeliyse gitme.
Orasını sonra yapalım. Tehlikeli değil de bayağı uğraştırıcı. Sen şunu tutarsan hayatım. Şu gimbal'ı.
Alayım ben. Yukarıya kaldırırsan alacağım.
Evet.
Evet. Tuncay ağam her yerden zıplıyordu. <laughs> Hadi bakalım ağam. Her yerden zıplıyordu.
Evet gel bakalım.
Aşkım mihrabı göstermedim.
Gel gel. Gel hayatım gel.
Ben oraya gidebiliyor muyum?
Girersin de buraları domuzlar
Gel burada burada.
açmış.
Mihrap var.
Ne?
Niye geçiyorsun burayı? Sen unutuyorsun bak. Git yanına bir. Olay orada. Bunlar hep bir arada. İyice çeksene onu aşkım. Ayak izi var bak orada. Bak şurada ayak izi varmış gibi. Onu yukarıdan mı çıkıp çeksen ki?
Çekilmiyor hayatım. Gimbal aşağı ve yukarı dönmediği için indiremiyorum yani.
Bahane yapma da bir daha çek orayı o zaman. Bak gel.
Hayatım yukarıdan
Aşkım burası çok güzel ama ya. Mihraplı ya. Üstü üçgenli yer ya. Bakar mısın bir ya? Gidiyorsun hemen. Yukarıyı çek. Heh. Az geriye gel.
gelemiyorum işte hayatım. Bak gimbal sıkıştı burada.
Bu tarafa gel. Bu tarafa geldi. E buraya çıkabilirdin şuna.
Aşağı doğru dönmüyor.
Evet, Tuncay birazdan beni dövecek arkadaşlar.
Gimbal'ın dönmediği yere giremiyorum ki. Göz görebiliyor anca onu.
Ama tabii ki tabii ki tabii ki yanımda Doğa var.
Gimbal girmiyor.
Doğa onu halleder.
Doğa oğlum. Ne yapıyorsun orada? Buralarda domuzlar eşmiş hep.
Allah bilir daha çok çok yer kaçırmışsındır.
Bak bak bak. Sen gelebilirsen sana bir yer göstereceğim.
Artık ben nereye girmek istemiyorum. Aa, Doğan'ın kapı kaldı orada. Tabii.
Doğanın su kabını alacağız. Geri döneriz artık da. Bakın arkadaşlar.
Şimdi. Ben şuradan mı çıkacağım?
Şimdi şu kayada
Aşkım benim.
güzel bir
Aa, aşkım şöyle.
sunak var. Hadi bakalım. Başkan ver elini.
Hadi bakalım.
Haydi hoppa. Benim başkanım ya.
Bak.
Ne?
Benim benim patronum. Patron bak patron. Bak şu taşı çek patron.
Ben gene bir şey gördüm.
Bu taş önemli bir taş patron. Sana göre önemsiz.
Ne kadar bir önemli.
Şimdi şu kaplumbağayı çek.
Nerede?
Ya şunu çeker misin sen? Çek arkadaş, git yanına.
Ya ben orada
Güneşe karşı çekme, yandan çek.
ilginç sunağa gidecektim. Birazdan giderim ona.
Onun da tepesinde taş var, oradan gösterebilirsin.
Ya bunun şu tepesinde bir sunak var da gözükmüyor orada. Çok güneş var.
Bak şu yanındaki taşa bak. Eklenti taşa bak. Görüyor musun? Bu taş ekleme. Bunlar kırılmış. Burayı bir kırmışlar sanki. Elden geçirmişler.
Ya şuradan kırılmış o.
Şöyle bir yandan çek. Şunu şuraya çıktı, bir yandan çek onu.
Buradan da yakından da gözükmüyor ki ne oldu hayatım.
Gözükmüyor mu?
Yok.
Ama bir eklenti var. Şahane yavrum.
Sen bu tarafa doğru git de bak.
He?
Sana ne göstereceğim. Bu tarafa.
Bu tarafa. Bak ha, şu kayaya da bir çek.
Ha?
Gitmeden. Hayır, ben bunları gördüm daha önce de. Şurada bir kafa yatmış. Şurada bir timsek var. Bu kadar temizleyebildim. Bak bu eklenmiş hayatım. Bak yakın gelir mi? Bak bu eklenmiş buraya, gördün mü? Bu bir ekleme kaya. Görüyor musun bak? Bu buraya eklenmiş. Şöyle bir kafası var. Ama buraya bir ekleme yapılmış, yapıştırma.
Öyle diyor kendileri.
Evet arkadaşlar, siz lütfen lütfen rica ediyorum yorum yapın. Bu hiçbir şeye inanmıyor. Buna göre her şey doğal. Bana göre değil.
Eklememiş, meklememiş. Bak. Cinin pozisyonunda duruyor bu taş.
Eklendi bizim konak. Ekleme. Aman aman. <laughs> Çok güzel ya.
Bak bak sen şuraya gelirsen
Artık aslında sana şey göstereceğim.
ne göstereceğim?
Şuradan şöyle baksana karşı dağın yüksekliğine. Buraya onun tepesine çıkalım. Bak.
Benim yarim karşıki köyde jandarma jandarma.
Çok yüksek değil mi? Görünmüyor. Ama görünmüyor.
Gö- gözükmüyor.
Tam bak şurada.
Çok uzak olduğu için gözükmüyor hayatım.
Evet.
Evet komutanım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım patron.
Sen şuradan şuradan geçersen göreceğim bak ne.
Patron ben buradan geçebilir miyim patron?
Ha gayret.
Ben ince noktalara dikkat ediyorum. Tuncay Bey
Bak. Şimdi göstereceğim.
böyle gözle görülür olacak onun için. Ben sırıtacak gibi.
Şu kayanın üstünde sunak gördüm.
Çık bakalım üstüne.
Çıkacağım şimdi. Bak burayı da yanı da küvet gibi ha.
Ha.
Vallahi. Şuraya çıkayım şöyle. Hop.
Bunu ben tutabilir miyim?
Çıktım da. Sağ sol biraz zor yaptım.
Aşkım burada sinek ve arı var ya. Hayret.
Bakın. Uh.
Buraya hayvan tabii. Çok ilginç. Ben burayı göremem.
Sen gö- görmedim ben.
Uf, çok tozlu. Ben bakın ki
Hatta bunu da aslında sen bulmuştun. Bak bunun yukarısında muhakkak sunak vardı dedim ben.
ben de.
Yarım, sen dedin de ben de yarım saat evvel üzerine çıkmıştım. Büyüklüğü, derinliği çok derin. Bak buradan da şuraya kanal vermişler aşağı. Bunun burasında da şöyle bir, bir on beş santim derinliğinde bir oyma var. Ama bunun altı küvet gibi. Bakın. Sanki bunu eklemişler sonradan. Küvet gibi yapmışlar sanki.
Ama ben buraya bayıldım.
Bunun karşısı da
Vallahi bayıldım. Bu kadar sunağı da bir arada görememiştim.
bakın.
Bu da değil mi ilginç geldi bana. Şimdi bu Doğan Kırık falan diyeceğim diye söylemek istemedim.
Bir saniye, yok yok. Hayır, burada böyle bir
Ha, var mı?
oyuk var. Uzatıyorum gimbal'ı da anca.
Bak oradan böyle geliyor.
Evet.
Ama ben onu görmedim.
Buradan indirmişler.
Allah.
Böyle.
Abi ben ne yaptım da? Bir şey mi var?
Buradan aşağı. Bir de bunun yanından inmiş. Yorumlar sizin.
Arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz. Lütfen yorum yapın.
Ne olduğunu söyleyin.
Beğenin, abone olun. İnanın hemen gelip kalıp çekmiyoruz. Bayağı bir, bir iki saat burada bir araştırma yaptık.
Sanki define arıyoruz. Neymiş efendim? Video çekeceğiz. <laughs>
Mantar çıkmadı daha, ne yapalım?
Hayır, video çekmek için iki saat şey yapıyoruz.
Mantarlar da çıkmadı. Ama hoşumuza gidiyor bu.
Ama taşlar efsane.
Ya sunak bunun üzerindeydi.
Muhteşem. Bak orada da bir şu, şu taraftan şeyi gösterebilir misin?
Bir taraftan.
Şu, ha, tamam. Yok, görünmüyor buradan. Buradan görünmüyor. Görünmüyor. Önüne bak. Görünmüyor. Bunda bir bir şey var mı? Yok. Hadi devam edelim. Şundakini de göster.
Buraya. Böyle.
Ne var ki?
Bilmiyorum ki.
Ha.
Buradan bir ağaç çıkmış.
O şey ağaç da.
Burası da kaya.
O ne? Belki oluşumdur o.
Aynen olabilir.
Bir yüzük koymuşlar.
Altında.
İçine bir yüzük olabilir.
E sahibindir o zaman.
Ha. Nerede? Şunun üstündeydi değil mi?
Evet. Ne?
Şunun üzerindeydi.
Ne?
Sunak.
Hayır hayatım.
Bunun üstünde sunak var. Evet, ilk ilk gördüğümüz şey. Ah.
Sen bunun üzerini nereden görebilirsin hayatım?
Ben gördüm. Gel gel. Bak hep büyütüyor arkadaşlar. Sen bilirsin. Sen şey yapıyor. Ben her şey yapıyor.
Değil değil.
Aha, niye değil ya?
Ha.
Ha.
Bir saniye, oraya çıkmam lazım. Hop. Ay bakın. Kocaman aslında bu. Burası bir karış.
Tabii bizim kaçırdığımız çok şey vardır muhtemelen.
O sunaktan buraya. Oradan buraya. Buradan da aşağı indirmiş. Hani büyüklüğü uf, uzanamadım da. Kocaman.
Şu arkandakine bakar mısın? Bu da bir düzlenmiş gibi duruyordu.
Arkamdaki
Ve karşıda kaplumbağayı göster şimdi.
hangi kaplumbağayı?
O hani az önce çektiğin kaplumbağa karşıda. Bak görünüyor. Elini de göster. Ya yukarıda kaplumbağa. Beğenmedim.
Beğenmedim kaplumbağa.
Hayatım şu kabını al gel istersen. Buradan devam edelim. Ben buradan nereden çıkacağım ki? Nasıl çıkmıştım hatırlamıyorum. Buradan gidelim.
O aradan çıkmışsın sen ya.
Buradan gidelim.
Aa gel gel. Gel gel.
Gel gel diyor kendileri.
Gel.
Evet komutanım.
Komutan. Bak komutan.
Bu ne böyle?
Komutan neye benziyor bu? Komutan.
Hmm.
Yalan de hadi hadi yalan de.
Tosbağa gibi bu da.
Hadi yalan de. Bu da değildi.
Bakacağım abi.
Patron. Patron neye benziyor? Bak bakayım. Buna buna var mı? Aha şuna bak.
Güneş, güneş de geldi.
Kayadaki tombiye bak.
Hı?
Tam karşıdaki tombiye bak. Oraya yapıştırılmış aşkım. O hediye.
Şu mu?
Yes.
Bu.
Kocaman hem de.
Gerçekten
Aşkım o taraf.
kocaman. Şu kaplumbağa kardeşi, evet.
Öbür taraftan geçsene bunu.
Gerçekten yüz yuvarlak ya.
Öbürü kırılmış da ondan benzettim bence. Bak bence var ya buralarda işaretler vardır. Ama hep otlar kaplamış.
Evet.
Aşkım.
Nerede? Aşağıda mı?
Ha, şurada da bak.
Ben bir şey göremedim aşağıda.
Bir de şurada. Şurayı bir çeksene şurayı.
Nereye?
Şurayı.
Hayatım çeksek ne olacak?
Tamam şu şeyi bir çıkar. Yuları. Bir şöyle. Hadi görüşürüz. Bir şey yapalım.
Köpeğin yuları mı? Köpeğin yuları.
Yok yular değil ya.
<laughs> Tasmayı mı?
Tasma yular. Aslında yuları vardı benim. Her tarafını kapatalım. Oradan mı kapatalım? Hadi bakalım oradan.
E buradan daha iyi
<laughs> Güneş çekiyor, çekiyor diyor. Şöyle şey sunaklara hazır.
durabiliyoruz.
Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İzlemeyenleri izletin. Çok güzel yerler geziyoruz. Sürekli olacak. Sürekli çekip çekip yükleyeceğiz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun. Abone yapın etrafınızdakileri. Videoyu gönderin.
Yorum yapın yani. Şu sunaklar ve
Yorum yapın. Özellikle şunlara bir yorum yapın lütfen. Tuncay'la iddialaşıyoruz. Lütfen iddiadayız. Kim kazanırsa.
ama bak
Ne alacağım bana? Beşi bir yerde.
ne istiyorsun hayatım? Bak şu var ya, şurası var ya.
Hı.
Az önce gösterdim ya, yukarıdan oluk açmışlar iki tane.
Evet. Evet.
Bakın onun bu tarafı da böyle.
Ya bura enteresan zaten. Şöyle biraz daha gitsek belki neler bulacağız. Bakalım mı? Bakayım ben de. Ama güzel.
Az önce gösterdiğim yerdir bu. Bu kanal yukarıdan oyuktan böyle bir tane de burada. Bunun arkasında da şunun üzerine vardı büyük bir sunak ve karşıda.
Köpeğin yularını ver köpeğe. Köpeğe bağlayacağım, yuları ver.
Kayısını vereyim.
Yular hayatım.
Ne yiyorlar hayatım?
Ben bir yörük kızı olarak yular diyorum. Var mı bir itirazın?
Tamam, yok.
Tamam. Ver yuları.
Tamam, vereyim. Görüşürüz arkadaşlar.
Çünkü çobanlar falan geldiğinde bizim ee, doğamız rahat durmuyor.
Evet, saldırıyor.
Koyunları, keçileri kovalıyor. Bu da çok rahatsızlık verici oluyor.
Bir onlara koşuyor.
Dağda peşinde koşmak çok kötü.
Bir domuzlara koşuyor.
<laughs>
Hepsine koşuyor. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.